Şimdi Kıbrıs konusu, işte Kıbrıs Türk heyeti gitti, görüştü. Türkiye müzakerelere katıldı. Bütün bunların hepsi biz baştan beri ifade ediyoruz, bir tiyatro oyunu, başka bir şey değil. Annan Planı esasına göre Türkiye Kıbrıs'ı vermeye hazırdır, verecektir. Yani bu hükümetin efendim içtihadıdır, icraatıdır, ne derseniz deyin. Yani bunun üzerine bence fazla konuşmanın da bir manası yok. Washington'da adam kendisi söyledi, Sayın Başbakanımız, biz bu işi hallettik diyor. Bu mesele yani halledilmiştir. Şimdi olayın Türkiye'yi ve oradaki Kıbrıslı vatandaşlarımızı ilgilendiren boyutuna gelince biz ta öteden beri şunu söylüyoruz. Şimdi orada Kıbrıslılar bir azınlık bile değil. Mesela Sayın Denktaş azınlıktan bahsediyordu. Türkler azınlıkta değil. Bu 10-15 yıl içerisinde verilecek olan haklar Avrupa Birliği hukuku içerisinde mütalaa edilirken bir üniter devlet başta sanki bir federasyon mantığıyla işin içine giriliyor. Bu federasyonu kuracak olan kurucu devlet Rum, karma devlet Türk. Yani enteresan bir terim bunlar. Böyle bir şey yok aslında devletler arası hukukta. Efendim, zaman içerisinde delegasyon dediğimiz işte Rum tarafından 4, Türk tarafından 2 baki kalmayacak. Mecliste farklı, senatoda daha farklı. Rakamlar üzerine bina edilen hayali efendim organizasyonlar. 10-15 sene sonra orada Türklerin hukuki ve fiili geçerliliği tamamen kalkacak. Artı Türklerin hukuki geçerliliği kalktıktan sonra bizim 59-60 anlaşmalarında elde ettiğimiz garantörlük haklarımız vardı. Bu haklar da tamamen yok oluyor. Avrupa Birliği hukukuna göre bu hakların devam etmesi hiç mümkün değil. Çünkü buradaki hukukun devam edebilmesi için Avrupa Birliği hukukunun dahili yasalarının buna müsaade etmesi lazım. Yani Avrupa Birliği hukukunun dahili yasaları da buna hiç müsaade etmez. Yani o zaman çifte standart olur. Bunu Türkiye'nin hatırına kabul etmesi mümkün değil. Kısaca Türkiye'nin garantör olmadığı, orada tamamen azınlık değil de asimile politikası şu anda gündeme geliyor. Asimile edilen, efendime söyleyeyim, Türk varlığı zaten coğrafyası Annan planına göre işte Karpaz başta olmak üzere birçok bölgesine Rumların yerleştirilmesi, 100 bin Rum'un yerleştirilmesi, 65 köyün efendime söyleyeyim Rum nüfusunu kabul etmesi. Zaten bunu tamamını toplasan 100 tane köy var burada. Bu köylerden 65'ine Rum yerleşecek. Bu ileride gece baskınları, efendim bir takım ne bileyim fiili oyunlarla beraber, tabii Girit'te bu oldu. Girit'te mesela şu anda tam hatırımda değil ama 200 bin olması lazım. Girit nüfusunu birkaç sene içerisinde 15 bine düşürmüşlerdi. Ve sonunda Giritler Türkiye'ye müracaat ettiler. Dolayısıyla Girit elimizden çıktı. Şu anda Avrupa Birliği şemsiyesi adı altında Annan projesinde yapılmak istenilen oynanan oyun budur. Bu konuda da benim kesinlikle kanaatlerim %100 doğrudur demem belki biraz yanlış olur ama şu ana kadar hadiseleri seyrederek ortaya koyduğumuz düşüncelerin tamamı doğru çıktı. Bunun da yanlış çıkacağını ben hiç zannetmiyorum. Yani Türk nüfusu, coğrafyası elimizden gidiyor. Ve sonra Kıbrıs Türkiye için çok farklı bir bölgedir. Ben Türk devletini hala anlamış değilim. Yani orayı siz verdiğiniz zaman Akdeniz'i nereden kontrol edeceksiniz? Nereden teminat altına alacaksınız? Ama Mayıs ayında efendim Ege meselesi gündeme geliyor. Ege'nin aldığımız istihbarata göre %80'i Rum'un lehine, Yunan'ın lehine efendim halledilmiş durumda. Kısaca şunu demek istiyorum. Türkiye'nin geleceği pek hayırlı değil. Yani iyi değil. Kıbrıs bunun bir başlangıcı oluyor. İnşallah Güvenlik Kurulu bugün toplantı halinde vereceği kararlarla bu tip hadiselerin önüne geçebilecek engelleri koyacaktır diye inanıyoruz. Tek de umut bağlanan yer orası. Yalnız hükümetin zaman zaman verdiği efendim deklare ettiği görüşlerde biz devletin bütün kurumlarıyla istişare halindeyiz. Bilemiyorum yani bunun izahı zor, hiç mümkün değil. Efendim olay karışık. Zaten 9000 sayfalık bir metinden oluşan Annan planını Denktaş'ın da ifade buyurduğu gibi biz dahi anlamış değiliz diyor. Yani nedir, ne vardır, ne yoktur. Halkın anlaması, bizim anlamamız bu kısa zaman içerisinde hiç mümkün değil. Yani şimdi burada bir alınmış karar var. Kabul etsen de bunu hazmedeceksin, etmesen de hazmedeceksin. Politikası uygulanıyor. Olay budur.